Sayın Vahapoğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. İnsülin hormonlarının eksikliği nedeniyle oluşan tip bir diyabet çok sıklıkla çocukluk ve gençlik yaşlarında ortaya çıkmaktadır. Tip bir diyabetin tedavisinde değişmez kural insülin enjeksiyonudur. Diyabetli çocuklarda en önemli sorun çok hızlı bir şekilde kan şekerinin düşmesi ve yükselmesidir. Bu risk nedeniyle aileler diyabetli çocuklarının başında nöbet tutarlar. Çocuklar her gün sekiz ile on beş kez parmağını delerek ölçüm yapmak zorundadır. Geliştirilen glikoz sensörleri tüm bu sorunları ortadan kaldırarak daha konforlu hayat imkanı sağlamaktadır. Dün Sayın Cumhurbaşkanı tip bir diyabetli çocuklara sensörlü glikoz ölçüm cihazlarının Sosyal Güvenlik Kurumu ödeme listesinde yer alacağının müjdesini vermiştir. on bir bin beş yüz civarında çocuğumuz artık her gün defalarca parmağını delmekten kurtulacaktır. Sayın Cumhurbaşkanı'na aileler ve çocuklarımız adına bu duyarlılığı için teşekkür ediyorum.